biliyorum sana giden Yollar kapalı Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni ne kadar yakından ve arada uçurum insanlar evler aramızda duvarlar gibi uyandım uyandım hep seni düşündüm Yalnız seni Yalnız senin gözlerini Sen bayan nihayet Sen ölümüm Kalımım Ben artık adam olmam bu derde düşeli Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya Yoksa gururlu bir kişiyim aslında İnan ki Anımsamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi Ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği Kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda Hangi şarkıyı duysan Bizim için söylenmiş sanki Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla. Bağışla bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Araslaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk da az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur. Bir anlamı olur belki. İnan belli etmem. Seni hiç rahatsız etmem. Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım. Onu okuma çarşamba günleri.